Su, dünyanın elektrik gücünün beşte birini karşılıyor. Ve bu şimdiye kadar yapılmış en büyük araçlarla yapılıyor. Hidroelektrik barajlar. Ünlü bir tanesine bakalım. Nevada'nın Hoover Barajı. Bakalım nasıl çalışıyor. Bunun gibi bir makine su basıncı oluşturan derin bir rezervuar oluşturmak için bir nehri kapatabilir. Elektrik üretecek türbinleri çalıştırmak için. İlk önce durmak istemeyen bir nehri nasıl durdurursunuz? Bir sürü betonla. bin dokuz yüz otuzlarda bunun için beş milyon fıçı çimento gerekirdi. Ve bu istinat duvarı inşa etmek için bu beton iki yılda dökülürdü. Engellenmiş nehirden gelen basınç o kadar yoğun ki duvarları onu geride tutmak için iki futbol sahası büyüklüğünde inşa ettiler. Ve bu tek bir beton tabakası da değil. Çünkü beton kurudukça ya da iyileştikçe ısı verir. Tek bir bloğa dökülen bu miktardaki çimento o kadar ısı verir ki kuruması yüz yılı bulabilir. Bu yüzden duvar aslında döküldükten sonra kuruması beklenen ve ardı ardına doldurulan bloklardan oluşuyor. Lego parçaları gibi çentiklerle birleştiriliyorlar ve sonra çimento bir karışımla yapıştırılıyorlar. Sonunda Niagara şelalelerinin dört katı uzunluğunda bir duvar oluştu. Sadece bir ana özellik onu güçlendiriyor ve Colorado nehrine tutuyor. Barajın şekli. Bakın nasıl da eğimli. Bu bir yay gibi yapıldı. Suyun kuvvetini eşit olarak kanyon duvarlarına yayıyor. Zayıf nokta yok. Göl yatağında yeterli su basıncı var. Toprağın tortusunu sıkıştırıyor. Barajın arkasındaki kanyon uzun zamandır havadan daha ağır bir şey hissetmedi. Yani rezervuar doldukça sudaki ağırlık yüzlerce depreme sebep oldu. İlk seferinde şüpheli jeologlar insan yapımı rezervuarların yeryüzünü sıkıştırabileceğini anladı.
Sonra hidroelektrikli baraj için sıradaki mücadele elektrik üretmek için yeterli su kullanmak oldu. Kaliforniya, Nevada ve Arizona'daki evlerin yarısı için. Hiç duman çıkarmayan bir makine için hiç fena değil. Çıkardığı şey su basıncı. Bu makinenin önemli noktası verim. Akan su üretir ama basınç altındaki su kadar değil. Bu yüzden baraj suyu rezervuardan iç kulelere götürüyor. dokuz metre aşağıda geniş borular makinenin türbinlerine bağlanıyor. Göl yüzeyinin elli kat altına yerleşmiş. Su yer çekimi kuvvetiyle çekiliyor. O alçaldıkça su basıncı artıyor. Ne kadar derine giderseniz o kadar güçlü basınç vardır. Ve burada basınç kemik kıracak kadar fazladır. Metrekareye yüz bin kilogramdan fazla düşer. Bu iki fili bir ayakkabı kutusuna sokmak gibidir. Basınçlı su iç tünellerden bu incelen borulara girer. İncelme etkisi bir su jeti oluşturur. Bu da Hoover'ın türbinlerine patlar. Ama makinelerin elektrik çıkışını çalıştırmak için su kontrol edilmeli. Bu kapılar türbinlerin hareketini değiştirmek için akan suyun hızını değiştirmek üzere açılır ve kapanır. Burada bir saniyede on beş yüzme havuzunu dolduracak kadar akan su var. Pekala, türbinler dönüyor. Peki ya şimdi? Tüm bunlar nasıl elektriğe ekleniyor? Bir mil her türbine jeneratörle bağlanıyor. Bakır bir halkanın yanında dönen elektromıknatısların montajı burada yapılıyor. Dönen manyetik alan aslında metal halka elektronlarını itiyor ve bu elektrik akımı yaratıyor. Hoover'ın on yedi türbin jeneratörü var. Ve bunlar bütün elektriği ileticilere gönderiyor. O da onu şebekeye ve daha sonra tüketiciye gönderiyor. Bittiğinde dünyadaki en büyük beton projeydi. Turistler güzelliğini ve büyüklüğünü izlemek için buraya akın edebilirler. Biz ne kadar basit olduğunu görmeye geldik. Barajlanmış su insan yapımı bir deliğe dökülüyor. Birkaç türbini döndürüyor ve güç sağlıyor. Bu hiçbir şey.